Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda elimde görmüş olduğunuz Watch altı Plus akıllı saatimizi Android telefonla ile nasıl bağlantı kuracağımızı göstereceğim. Öncelikle saatimizi Türkçe yapalım. Menüyü sağa kaydırıp gelen menüde A B C kısmına geliyoruz. Buradan Auto Sync bölümüne gelip Off diyoruz. Hemen altından dil seçeneğimizi seçiyoruz. Türkçe dil seçiyoruz buradan ve saatimiz şimdi Türkçe. Şimdi bağlantı aşamasına geçebiliriz. Bağlantı aşamasına başlarken saatimizin Bluetooth'unu açıyoruz. Ekranı yukarıdan aşağıya kaydırıp sol üstten güç kapalı kısmına tıklayıp Bluetooth'u aktifleştiriyoruz. Şimdi saatimizin Bluetooth'u aktif. Telefonumuzun da Bluetooth'unu açıyoruz. Telefonumuzun Bluetooth ayarlarından Watch altı diye saatimizi bulacağız şimdi. Geldi. Buradan seçiyoruz Watch altıyı. Gelen ekranda kişilerinize ve arama geçmişine erişime izin ver kısmını seçiyoruz. Çünkü telefon ile görüşmeler için bu gerekli. Eşleştir diyoruz. Şimdi saatimizi Bluetooth ile bağladık. Daha sonra uyumlu uygulama, yani saatimizi telefona bağlamamız için gerekli bir uygulama olan MActive uygulamasını zaten videonun altında da vereceğiz linkini. MActive uygulamasına geliyoruz. Buradan ayar kısmında cihaz ekliyoruz arkadaşlar. Buradan Watch altı geliyor. Başka cihazları da buluyor. Watch altıyı seçiyoruz. Direkt bağlandı zaten. Şimdi uygulamadan ve Bluetooth'tan bağlandığımız için şu aşama, bağlantı aşaması sarı renk olarak geliyor, gözüküyor. Bağlantı aşamasını sağlıklı bir şekilde gerçekleştirmiş oluyoruz. Bluetooth ayarlarına gelip buradan bağlandığımız Watch altının ayarlarına geliyoruz. Bu ayarlardan istediğimiz ayarı aktif edebiliyoruz. Örneğin arama sesini aktif edebiliyoruz veya kapatabiliyoruz. Bu ne işe yarıyor? Biri sizi aradığı zaman arama sesi eğer açıksa konuştuğunuz kişiyle saat üzerinden görüşebiliyorsunuz. Bu özelliği kapatırsanız telefonunuzla görüşme yapabilirsiniz. Saatiniz devre dışı kalıyor. Medya sesi ne oluyor? Medya sesi ise e, videolarınız ve müzikleriniz açtığınız zaman sesi telefondan gelir. Kapatırsanız herhangi bir şekilde saatten gelmez, telefonunuzdan gelir bu sesler.